Okullar açılıyor mu açılmıyor mu? Onu söyle.
E, Ferruh Kalender gün boyu Ankara'da bakanlıklardaydım. Milli Eğitim Bakanı'na çok yakın kaynaklarımdan aldığım bilgiye göre okullar yirmi bir Eylül'de açılacak gibi görünmüyor.
Açılacak. E, açılmayacak.
Açılacak demek erken olur.
Yani
Yanisi şu, okulların yirmi bir Eylül'de açılacağı kesin olarak belli.
belli yani açılacak.
Değil.
Ha belli değil.
Demek de şimdilik imkansız görünüyor. Demek daha doğru olur sanırım.
Belli mi değil mi kardeşim?
Ama şu anki ne belli ne belli değil, o da belli değil. Yani bu süreç Ali Veli kırk dokuz elli, kelli felli ama sanki biraz çetrefilli. Bakıyorum çetrefilli mi? Evet baktım çetrefilli Ferruh.